Masa yönetimi. Depo yönetim sisteminde özellikle bazı işlemlerin yapılabilmesi için masa kullanım zorunluluğu bulunmaktadır. Siparişlerin hızlı bir şekilde toplanması için toplayıcı rolüne sahip olan kullanıcılar arabalarına ürünleri hangi siparişe ait olduğunu bilmeksizin hızlı bir şekilde raflardan toplar ve masalara bırakır. Masada sipariş ayrıştırma yetkisine sahip olan personel ise ürünleri toplanmış olan siparişlerin ayrıştırmasını, yani diğer bir ifadeyle her bir sipariş için ürünleri birleştirme işlemini yapmış olur. Bu ve benzeri durumlar için fiziki masa kullanımlarının sistemsel kontrollerinin sağlanabilmesi için masa yönetimi kullanılmaktadır. Sol taraftaki menü üzerinden depo yönetimi altında yer alan masa yönetimine tıklıyoruz. Açılan sayfada sisteme daha önceden kayıtlı olan masalarımız görünmektedir. Buradan yeni masa ekle diyerek yeni bir masa oluşturabiliriz. Masaya bir isim, kod ve barkod bilgisi yazıyoruz. Yazmış olduğumuz barkod bilgisi kaydettikten sonra masanın ilgili satırının yanında etiketi yazdır dediğimizde otomatik olarak barkoda dönüştürülecektir. Bu barkod bilgisini yazıcıdan çıkartıp masamızın üzerine yapıştırıyoruz. Yetkili personel herhangi bir masada işlem yapmak istediğinde önce masayı okutup daha sonra işlemini yapacaktır. Masa ekleme ekranımıza geri dönelim. Masalara siparişleri ayrıştırabilmeleri için tanımlı olan kolilerin olması gerekmektedir. Burada koli olarak bahsi geçen şey videonun başında bahsetmiş olduğumuz masada bir sipariş ayrıştırma işlemi yapılırken hangi ürün ya da ürünlerin hangi siparişe ait olduğunu ayrıştıracağımız alanlara verilen isimdir. Masa eklerken koli ekleme işlemini de hemen o anda pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Toplam kaç tane koli olacağını, bir kolide maksimum kaç sipariş bulunacağını, eksik ürün kolisi sayısını ve eksik ürün kolisi için maksimum kaç sipariş olacağını buradan toplu olarak belirtebiliyoruz. Aynı işlemi manuel şekilde yapmak isterseniz düzenle kısmındaki koliler kısmını kullanabilirsiniz. Yine burada da yeni koli ekle diyerek ya da mevcut bir koliyi düzenleyerek işlem yapabiliriz. Masaların olduğu gibi kolilerin de barkod bilgisinin olması gerekmektedir. Yine bu barkodlar okutularak işlem yapılacaktır. Örneğin sipariş birleştirme yapan bir personel önce çalışma yapacağı masayı okutur. Daha sonra siparişleri ayrıştıracağı içine ürün toplanmış olan arabayı okutur ve içinden ürünleri alıp tek tek okutmaya başladığında sistem hangi koliye koyacağını belirtecektir. Buradaki koli numaralarını da sıralı bir şekilde fiziki dizilişe göre verirseniz süreç daha kolay ve pratik işleyecektir. Temel düzeyde depo kurulumu yapılırken masa yönetimi bu şekilde yapılmaktadır.
Deponuz genişlediğinde, yeni bir masanız eklendiğinde sisteme daha sonradan da masa eklemeleri, çıkartmaları yapılabilmektedir.